Nasıl geçti gece? Sıkıntı var mı?
Koltukta sabahladı.
Niye dolaşıyor dışarıda?
Acıktı. Ben de meraya indirdim. Otlasın istedim öküz. Karnını doyursun, yukarıya alacağım.
Hareketlerine bak yarabbim. Bak abi bizim bunu buradan çıkarmamız lazım. Benim gördükçe böyle kan beynime sıçrıyor.
Misafirim var.
Senin bunu içeri sokman gerekebilir.
Tamam, ben de ben de.
Günaydın avukat.
Günaydınlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısa keseceğim. Şu bizim oğlanın kız arkadaşı Kıvılcım. Bu kız kalıcı olacaksa bilmek isterim onun Koray'dan önceki yaşantısı. Yani onu bir araştırmanı rica ediyorum.
Sadece bu Koray Bey'in hoşuna gidecek mi bilmiyorum.
Benim çocuklarım bu konularda bir şey söylemez. Onlar ellerini masaya vurmayı bilmezler. Onların dini, imanı para. Para için sevdiklerini de bırakırlar, gururlarını da. Kızım, bir ihtiyacın olursa babanı ara. He, Ertan, kızım sana emanet.
Hı. Merak etmeyin. Nasıl baktığını gördüm.
Çok merak ediyorum. Ne bulacaksın Kıvılcım'ın arkasından? Kendini mi?
Kıvılcım'ı konuşturmuşsun.
O da geldi dakikasında sana mı öttü? Siz görüşüyor musunuz?